Colourpop markası uygun fiyata oldukça güzel kozmetik ürünler üreten, sadece internet sitesi üzerinden satış yapan Amerika'nın son zamanlardaki popüler kozmetik markalarından bir tanesi. Bu marka son zamanlarda Türk kozmetik severler arasında da oldukça popüler bir hale geldi. Ben de bu markadan deneyimlediğim bazı ürünlerden size bahsetmek istedim. Böylece eğer bu markadan bir sipariş vermek isterseniz sizin de aklınızda bir fikir oluşacaktır. Markanın en popüler ürünlerinden bir tanesi ise likit mat rujları. Likit mat rujlar özellikle son bir iki senedir çok popüler ve bu marka yaz aylarında sadece altı dolara yapısı çok güzel, tam mat ve dudağınızda çok çok kurutma hissiyatı yaratmayan bu güzel ruj serisini çıkarttı. Bunun adı Colourpop Ultra Matte Lip. Ben genelde nude renk rujlar kullanan biri olarak markanın nude renklerinden tabii ki de aldım. Bendeki rujlar ise şu şekilde. İlk sırada markanın en açık renklerinden Vice isimli ruj var. İkinci sırada benim sahip olduğum tüm likit mat rujlar arasında en sevdiğim Midi isimli ruj var. Üçüncü sırada özellikle Midi ile karıştırmayı çok sevdiğim Shimmy isimli bu pembe tonlarındaki ruj var. Dördüncü sırada markanın seriye en son eklediği rujlardan Instigator var. Beşinci sırada Clueless isimli bir ruj var. Altıncı ve son sırada ise bu Solo isimli ruj var.
Markanın yine en popüler ürünlerinden bir tanesi ise Lipsticks isimli bu kalem rujları. Bende bu rujların üç rengi bir de dudak bazı var. Bendekiler satin yapıdaki Frida, mat yapıdaki Oh Snap, yine mat yapıdaki Cookie ve şeffaf renkteki Primer'ı. Frida satin yapıda, Cookie mat yapıda bir ruj, Oh Snap de yine mat yapıda bir ruj. Primer ise tabii ki şeffaf yapıda. Bu dudağınıza peeling yaptıktan sonra dudağınızı rujlara hazırlamak için kullanabileceğiniz bir bakım balmı. Markanın en son çıkardığı ürünlerden bir tanesi ise waterproof yapıda jel eyelinerlar. Bunlar aynı zamanda far olarak da kullanılabiliyorlar. Ben açıkçası eyelinerdan ziyade far olarak kullanmak için aldım. Bunlarda mat veya metalik renk alternatifi vardı. Aynı zamanda bunların kalemleri de var. Ben bir tane de kalem aldım. Onu da birazdan göstereceğim. Benim aldıklarımın ikisi de metalik yapıda. Overboard ve Get Paid renkleri. Overboard metalik tonlarda bir kahverengi. Gerçekten de oldukça pigmentli ve sürümü kolay ürünler bunlar. İsterseniz eyeliner olarak da kullanabiliyorsunuz ama dediğim gibi ben far olarak kullanmayı tercih ediyorum. Diğeri ise bakır tonlardaki Get Paid rengi. Bu da oldukça güzel bir bakır rengi ve metalik olduğu için de çok hoşuma gitti. Ve söylediğim gibi içerisinde yağ olan bir temizleyici olmadan da bunlar kesinlikle çıkmıyorlar. Sıra geldi markanın en çok övgü olan ürünlerinden bir tanesi olan farlarına. Bunun yapısı gerçekten başka hiçbir markanın ürününe benzemiyor. Bastırdığınızda böyle içine göçen pudra gibi bir yapısı var ve oldukça pigmentliler. Size göstereceğim ilk farlar benim, e, aldığım altılı setten çıkan farlar. Bu setin adı Forever Freshman'dı. İlk sırada nine oh two one oh var. İkinci sırada Melrose. Şimdiki As If isimli far. Baby T.
Diğeri Crimper. Setteki sonuncu renk ise Vacuous. Az önce bahsettiğim krem jel eyelinerlardan da bir tane kalem satın aldım. Bu da koyu kahve siyah tonlarındaki Swerve rengi. Bu asansörlü bir eyeliner. Fakat bunu almanızı hiç tavsiye etmiyorum. Daha swatchlarken kırıldı, parçalandı. Boşuna paranızı harcamayın. Sakın kalemlere dokunmayın, almayın. Son olarak da markadan bu tekli olarak satın aldığım üç tane far var. Bunlar Game Face, Party Time ve Central Perk. Game Face, Party Time. Bu arada tabii bunlar farların altında bazı olmayan halleri. Bazda çok çok daha canlı oluyorlar. Ve Central Perk. Bu da Central Perk'ın swatch'ı. Elim birazcık nemli olduğu için hala ıslak mendillerden, o yüzden tam istediğim gibi rengini veremedim. Fakat bu da güzel bir acı kahve bordo karışımı bir renk.